Türkiye'nin bildiği Gaziantep, tescilli Gaziantep Misgilim Baklavaları artık Kuşadası'nda Hacı Feyzullah Mahallesi Sabri Mumcu Caddesi'nde Misgilim baklavalarının şubesi açıldı. Artık Kuşadalılar bundan böyle o damak çatlatan lezzetlerini burada tadabilecekler. Evet Halil Usta, hayırlı uğurlu olsun. Yeni şube açtınız. Artık Kuşadalılar baklavanın adeta en lezzetlisini, en kalitelisini tatacak. Biraz bize anlatır mısın?
Öncelikle hoş geldiniz. Burası bizim Kuşadası şubemiz. Şimdi tatlılarımız orijinal, sade yağla yapılıyor. Antep unu kullanıyoruz. Fıstığımız Antep'ten. Sadece şekeri biz Aydın'dan temin ediyoruz. Ustalarımız çıraklarımıza kadar Gaziantep'li. Ben zaten 28 yıldır bu işin içerisindeyim. Çok büyük yerlerde çalıştım, çok büyük yerlerde yetiştim. Ürünler kaliteli, ustalık kaliteli. Elimizden geldiği kadar en iyi tatlıyı yapmaya çalışıyoruz. 22 çeşit tatlımız var bizim.
22 çeşit var.
22 çeşit. Bunun içerisinde cevizli 4-5 çeşittir. Cevizli fazla zaten Antep'te de yapılmaz cevizli. Geri kalanın hepsi fıstıklı. Hepsinde iddialıyız. Soğuk baklavamız var mesela bizim. Bu soğuk baklava ayarını tutturmak çok zordur. Bunu yerinde öğrendim ben. Yerinde ustalardan yaptım. Yani şu anda çok güzel bir talebimiz var bizim soğuk baklavaya. Bu şekilde çalışıyoruz.
Tüm Kuşadalıları bekliyoruz.
Aynen. Tüm Kuşadalı bir defa tatmalarını bekliyoruz. Sadece bir defa yesin.
Sonra bağımlılık mı yapıyor?
Ondan sonra buraya gelecekler.
Öyle mi?
Kaçış yok.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Şahin Bey, size de hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Biraz bir bilgi verin şöyle.
Şimdi
Nereden aklınıza geldi Kuşadası'ndan şube açmak? Niye Kuşadası?
benim hem hemşerim, hem kardeşim, hem ustam, hem ortağım. Şimdi bu Ege bölgesinde böyle bir açık gördük. Nasıl gördük? Bizim baklavalarımızın hepsi taş fırında olur. Yani orijinal toz şekerinde ve sade yağda ustamın da anlattığı gibi. Bu Ege bölgesinde böyle bir lezzet yok. Bunu zaten tadan bilir. Şu anda Bodrum'la birlikte 20. şubeye ulaştık. Allah'ın izniyle Ege bölgesinde 100 şube yapacağız. Bunu halkımız bize bunu yürü dedi. Nasıl yürü dedi? Yedi, tadına baktı. Bize yürü dedi. Biz de durmuyoruz. Bu Ege bölgesinde gerçek Gaziantep baklavasını tattırmak da bizim bir görevimiz.
Peki şimdi Şahin Bey, etrafta çok böyle benzer baklava iş yerleri açılıyor, mağazalar açılıyor, şubeler var.
Evet. Evet.
Peki Misgilim baklavaların, Gaziantep Misgilim baklavalarının diğerlerinden ayıran özellik ne?
Diğerlerinden ayrılan özelliği şudur. Ustamın da dediği gibi biz sadece şekeri, pancar şekerini Aydın'dan alıyoruz. Bizim yağımız Urfa'dan, unumuz Antep'ten, fıstığımız Antep'ten gelir. Ustalarımız dahi hepsi Antep'tendir. Şimdi burada bir de tam açma makinesinde yapmıyoruz biz. Biz bunlar oklava hamurudur. Yani kat kat olur. Bunu yediği zaman insanların boğazını yakmaz. Yani Bu seni germez. Üstüne hemen su içeyim demezsin.
Öyle mi?
Baklava tabii. Baklava o baklavadır. Ondan zaten yiyorsun, ne mide ağrısı olur. Şimdi sade yağdan yapılan baklava kendini bozar mı? Bozmaz. Ama şu an bu çoğalmasının sebepleri hep glikozdan yapılan. Zaten halkımız da biliyor, bugün 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya baklava mı olur? Denmez. Hani bir atasözü var ya, ucuz etsin yahnisi yenmez diye. Biz de onlarla bir herhangi bir rakibimiz olarak görmüyoruz. Onlarla bir mücadelemiz yok. Bizim savaşımız kendimizle. Biz kendimizin yani kalitemizi artırıyoruz. Her gün daha farklı ne yapabiliriz? Ege bölgesinde gerçek Gaziantep baklavasını tattırmak için. Mücadelemiz bu yönde.
Peki. Değerli izleyiciler, hem kaliteli hem sağlıklı hem de lezzetli baklavalar için sizleri de Gaziantep Misgilim baklavalarına bekliyoruz.